Yanma tepkimelerini oksijenli olan tepkimeler olarak tanımlıyoruz. Peki her madde yanar mı? Bu sorunun cevabı hayır. Yanmaya karşı asal maddeler vardır. Yani yanmayan maddeler vardır. Bunları 3 başlık altında sınıflandırabiliriz. Soy gazlar. Soy gazlar tepkime verme istekleri olmadıkları için yanmaya karşı asaldır. Soy metaller yine aynı şekilde metaller içerisinde tepkimeye verme yatkınlıkları olmayan metallerdir. Bu metaller altın ve platindir arkadaşlar. Ve son olarak maksimum yükseltgenme basamağına sahip atomu bulunan oksitler demişiz. Burada örnek olarak karbondioksit ve kükürt trioksidi vermişiz. Peki maksimum yükseltgenme basamağına sahip olan bir oksit bileşiğini nasıl tanımlayacağız? Hemen burada bir yükseltgenme basamak hesabı yapıyoruz. Hatırlarsanız oksit bileşiklerinde oksijen eksi 2 değerliğe sahipti. Buradan yola çıkarsak karbondioksitte 2 tane oksijen var. 2 kere eksi 2'den eksi 4 değerlik gelecek. O halde karbon toplam yükün 0 olması için artı 4 değerliğe sahiptir diyeceğiz. Karbon 4A grubunda yer alırdı. 4A grubunun alabileceği maksimum yükseltgenme basamak değeri artı 4'tür. O halde karbondioksitte karbon maksimum yükseltgenme basamağına sahip olduğu için bu bileşik yanmaya karşı asaldır. Aynı şekilde kükürt trioksit için de hesaplamamızı yapalım. 3 tane oksijenden 3 çarpı eksi 2'den eksi 6 geldi. Toplam yükün 0 olması için kükürt artı 6 değerliğe sahiptir. Kükürt 6A grubunda yer alır. 6A'nın alabileceği maksimum yükseltgenme basamak değeri artı 6'dır. O halde burada da kükürt maksimum yükseltgenme basamağına sahip olduğu için kükürt trioksit bileşiği de yanmaya karşı asaldır arkadaşlar.